Merhabalar. Diş hekimi, protez uzmanı Doktor Zeynep Lale Çalışkan ben. Zirkonyum restorasyonlar e, günümüzde çok uzun zamandır aslında diş hekimliğinde kullandığımız restorasyonlardır. Zirkonyum yapısı gereği bir miktar daha aslında opak bir malzemedir ve daha estetik olması için üzerine seramik, yani porselen restorasyonlarla e, tamamlanması gerekir. Ancak teknolojinin gelişmesi ve materyalin gelişmesiyle beraber e, çok daha estetik, e, ağızda üzerine bir porselen tabakası yerleştirilmeden direkt bitirebileceğimiz zirkonyum restorasyonlar da üretilmiştir. Biz bunlara monolitik zirkonyumlar demekteyiz. Monolitik zirkonyumların en büyük avantajı hem üzerine herhangi bir porselen gerektirmediği için çok daha dayanıklı olmasıdır. Çünkü her şekilde iki materyalin birleşimi o materyalin en zayıf yerini oluşturur. Aynı zamanda sadece zirkonyum, yani sadece altyapı materyali gibi kuvvetli bir materyalden üretilebilen ve direkt bir bitim yapılabildiği için daha mukavemetli, ağızda özellikle kuvvetin çok geleceği yerlerde daha uzun vadede daha mukavemetli bir şekilde restorasyon yapabilmeye olanak sağlamaktadır. Aynı zamanda da estetik olarak da normal zirkonyum materyaline göre daha estetik ve daha ışık geçirgenliği yüksek olduğu için de e, üzerine bir seramik eklemesek bile gayet estetik sonuçlara ulaşabilmekteyiz. Monolitik zirkonyumları kuvvetin çok geldiği çiğneme yüzeylerine ve iç taraflarda yapabildiğimiz gibi, yani sadece dış yüzeylerine bir miktar daha estetik istediğimiz yüzeylerde üzerine seramik ekleyebileceğimiz gibi tamamıyla tüm yüzeyi de monolitik olarak bitirebildiğimiz restorasyonları da yapabilmekteyiz. Bu şekilde yaptığımız restorasyonlarla çok daha uzun vadede herhangi bir kırılma ya da herhangi bir problem yaşamadan ağzımızda zirkonyum restorasyonları tutabilmekteyiz. Aynı zamanda üzerine bir porselen malzemesi gene gelmediği için çok daha ince restorasyonlar çalışılabilmektedir. Diş kesiminin az olduğu yerlerde herhangi bir şekilde diş etinden kalınlık yapmadan ince bitimler sağlanabilmektedir. Zaten zirkonyum restorasyonlar beyaz ve estetik restorasyonlar olduğu için ve biyo uyumluluğu çok yüksek restorasyonlar olduğu için diş etine en kibar davranan, diş etiyle uyumu en iyi olan restorasyonlardan bir tanesidir. Teknolojiyle beraber dediğim gibi monolitik restorasyonların gelişebilmesiyle de uzun vadede çok daha kuvvetli, implant üstlerinde, arka bölgelerdeki köprülerde çok daha rahat kullanabileceğimiz monolitik zirkonyum restorasyonları uygulayabilmekteyiz. Ağız ve diş sağlığı hakkındaki her türlü sorununuz için hasta danışmanlarımıza ve bizlere ulaşarak istediğiniz bilgileri alabilirsiniz.